झूमता गगन है छाया आसमां, देखो झूमता गगन।
Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar. Günün hangi saatinden beni seyrediyorsanız kanalıma, kanalımıza, Mert Cücü'nün kanalına, ritüelcilerin, tillahının, tarotçuların başının kanalına hoş geldiniz. Bu alkışlar sizlerin olsun efendim. Muhteşem bir çalışmayla geldim. Onu ayağınıza getiren ritüel. Arzu ettiğiniz kişiyi size çekecek olan ritüel. Kimi isterseniz, platonik olabilir, aşık olduğunuz eşiniz, karınız, kocanız, sevdiğiniz, ayrıldığınız, beraber olduğunuz, bir türlü anlaşamadığınız ama gelmesini istediğiniz kişiyi ayağınıza getirecek ritüel. Bu ritüel sayesinde onu ayağına getireceksin. Alma verme dengesini sağlamak adına mutlaka videoyu beğeniyorsun, yoruma aldım kabul ettim yazıyorsun ve kanalıma abone oluyorsun. Ve bir tuş var orada çan, ona da basın ki bildirim gelsin sizlere. Bir tuşla arkadaşlar desteklerinizi benden esirgemiyorsunuz. Konu çok derindir, uzun zamandır çalışma yapıyorsunuzdur, bir türlü sonuç alamıyorsunuzdur. Konuyu çözümlemek gerekir. Üçüncü kişiler vardır, aldatılıyoruzdur, evliyizdir, evlidir falan filan birçok sorun olabilir. Bu sorunlarla alakalı tarot açılımı yapıp konuyu çözümlemek, konuya uygun şekilde ritüel ya da tılsım çalışması yapmak gerekir. Seans almalısınız. Ekranda görmüş olduğunuz 545 790 11 91 telefon numaramdan ulaşabilir. Tarot, kahve falı, ritüel, tılsım, bağlama, aşık etme, mesaj atma ne isterseniz her konuyla ilgili ulaşabilirsiniz. Videolarımı atlatmadan izliyorsunuz. Her videonun başında söylüyorum. Çünkü atlattığınızda küçük nüanslar veriyorum. Kaçırıyorsunuz. Aynı soruları tekrar soruyorsunuz. Zaman ve emeğimiz boş boşuna karşılıklı olarak gitmesin. Hem zaten kişiyi istiyorsak, yani onu ayağımıza getirmek istiyoruz ve onu istiyorsak da bir şekilde emek etmemiz gerekiyor. O yüzden de en başta videoyu izleyerek, sabırlı bir şekilde izleyerek başlayacağız arkadaşlar. TikTok'ta yayın yapmaya başladım. TikTok adresim aşağıda, Instagram adresim aşağıda, WhatsApp numaram aşağıda. Bir de aksesuar sayfam var. Mert Cücü Aksesuar olarak o da aşağıda. Mutlaka ve mutlaka taşların mucizesiyle ve gücüyle buluşuyorsunuz. Özellikle çalışma yaparken yedili meditasyon taşı, özellikle mum ve kokular var ritüeli hızlandırmak adına. Bunlar ritüelimizi hızlandırır ama onun yanı sıra hayat akışımızın, hayat kalitemizin de yüksek olması için yine dişil enerji, eril enerji, aşk aurası, nazar, pozitifi çekme, cinsellik, sağlık gibi hangi konularda sorunlar yaşıyorsanız mutlaka girin. Zaten seans alan danışanlarıma özellikle ben öneriyorum ama analiz edip işte eksiklik şu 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 diye alıyorlar ama direkt almak isteyenler varsa da girebilirsiniz. Uzmanımıza yazabilirsiniz ve uzmanım size Mert Cücü Aksesuar sayfasında mutlaka gün içerisinde yardımcı olur.
Eksikliğinize, tıkanıklığınızda, enerjinizdeki probleme göre de güzel bir kombin hazırlar. Mutlaka taşların gücüyle buluşun. Hiçbir ticari kaygım yok. Her zaman söylerim. Sizler için açtığım bir sayfa ve lütfen sizler de buluşun arkadaşlar. Hemen videoma geçmek istiyorum. Sabırsızlanıyorum. Ayağımıza gelsin. İstediğimizi bize yaşatsın. Ya da olumsuz şeyler yaşattıysa da kendi bunları yaşasın istiyorsak arkadaşlar. Güzelce dediklerimi yapıyorsunuz. Güzelce arzu ettiğimiz duyguyu yaşıyoruz. Ve güzelce bir temiz kağıda ihtiyacımız var. Kağıdın rengi, kağıdın şekli, kağıdın deseni, hiçbir şeyin önemi olmayan ritüellerim benim. O yüzden bakın böyle saçma sapan kestim. Çünkü önemi yok. Soruluyor bu. Kağıdın işte şekli önemli mi, renk? Hayır. Size iyi gelebilecek, enerjinize iyi gelebilecek her neyse yapın. Özellikle tütsü ve mum yakın. Sayfamızdan temin edebilirsiniz. Yoksa şöyle evin pis duygusu, pencereyi açalım ve çıksın gitsin. Nefes egzersizi yapalım. Bol bol burnumuzdan nefes alıp ağzımızdan verelim. Otomatikman zaten bir durağanlık, bir sakinlik, onu hissedeceksiniz kendi içinizde. Ritüel yapmadan önce yapmanız gereken bazı hazırlıklar var. Enerjinizi hazırlıyorsunuz, ortamınızı hazırlıyorsunuz, mum yakıyorsunuz, tütsünüzü yakıyorsunuz. O pis duygular evden bir gidiyor. Keyifliyiz, karnımız tok, suyumuzu içtik, kahvemizi içtik. Her şey yolunda ve mutluymuş gibi yapıyoruz eğer mutlu değilsek bile. Mış gibi yapıyoruz çünkü orada bilinçaltımıza itmemiz lazım mutluluğu. Mutluluk bu çalışmanın sonucunda bize geleceğini biliyor olmamızdır. Bileceğiz. Mutluluğumuzu yaşayacağız. Evrene enerjimizle onu bu şekilde göndereceğiz. Gökyüzüyle konuşun, bulutlara bakın. Bugün biraz hava kapalı ama bu bulutların yoğunluğunu severim. Bakarım 7 7 7 mucize bana geldi, aldım, kabul ettim. Verdiğin her şey için sana sonsuz teşekkürler. Evren, Tanrı, güneş, bulut, neye inanıyorsanız fark etmez arkadaşlar. Yeter ki söyleyin. Bakın gözüm kırışmasına rağmen ben enerjim açık olması için pencereyi, perdeyi çekerim. Güneş bir içeri girsin. Çekim ışığım var ama güneşin ışığı, enerjisi benim için başka. Ona rağmen açarım. Gözüm kısırsa kısılsın. Biz bir şeyleri emek etmemiz lazım arkadaşlar. Bir şeyleri hissetmemiz lazım. Bana iyi gelen şey buysa bunu yaparım. Bakarım ya, gözümü kısa kısa bakarım. Konuşurum gökyüzüyle. Onu ayağımıza getireceksek dediğim şeyleri yapacaksınız arkadaşlar. Temiz kağıdımızı aldık ve temiz kağıdımıza derme çatma bir karakter çizdik. Böyle bir gülen surat olsun. Böyle bir gülen surat olsun arkadaşlar. Böyle bir cinali çizelim. Eğer yapacağımız kişi kadınsa şöyle saç çizelim. Onu hayal edelim yani. Böyle saçma sapan bir şey çizelim arkadaşlar. Hiç önemi yok. Yeter ki onu hayal edelim. Onu düşünelim. Onu çizdik ve Hemen yanına 5 defa. Aileme yeni katılanlar varsa 5 benim totemim. Bu şekilde sonuç aldığımız için sizlere kolay şekilde geçsin diye 5 defa yazdırıyorum. Evet arkadaşlar, hemen gösteriyorum. Hemen bir derme çatma bir cin Ali ya da cin kadın <laughs> çiziyoruz. Hiç önemli değil. Gülen suratı olsun, mutlu olsun, keyifli olsun. Bize geldiğinde mutlu olacağını hissetsin. Yaşadığı o kaoslar, o problemler kim kime yaşattıysa önemli değil. Artık onu yaşamayacağını bilen bir surat olsun arkadaşlar. Mutlu bir şekilde hemen yanına bana gel yazıyoruz arkadaşlar. Hemen boş bir yere onu bana gönderdiğin için teşekkür ederim yazıyoruz. İsim soyisim imzanızı atıyorsunuz ve bu kağıdı katlıyorsunuz arkadaşlar. Enerjiniz, keyfiniz yerinde olsun. Enerjiniz kağıtta olsun. Mutlu olun. Onu size getirecek olan bu ritüele saygınız olsun. Enerjiniz olsun, mutlu olun ve bilin ki olacak. En başta yapacağımız şey bu. Bilin ki olacak. Bileceğiz ve bilirsek mutlaka sonuç alacağız arkadaşlar. Enerjimizi ona göre yönlendiriyoruz. Bize geldiğini hayal ediyoruz ve ayağınıza geldiğini hayal ediyorsunuz. Kapınıza geldiğinizde, iş yerinize geldiğini, bir şekilde geldiğini, onun size geldiğini, sizin ona değil de onun size geldiği hissine ulaşın. O yapmaz, o inattır, o şu. Hayır, yapacak ya. Yapacak, ben söylüyorum size, yapacak. Siz yeter ki isteyin. Herkesin sonuç alabileceği ucu açık bir ritüel istediğiniz gibi şekillendirebilirsiniz arkadaşlar. Ve hemen bu kağıdı ne yapıyoruz? Yakıyoruz. Bu kağıdı yakıyoruz. Küller düşer, dumanlar yükselirken hemen telepati çalışmamızı yapıyoruz arkadaşlar. Hemen gözümüzü kapatıyoruz arkadaşlar. Bu arada yakma işleminde soruyorsunuz yakmalı mıyım diye. Evet, yakmalısınız. En azından evde yakamıyorsanız yaptıktan sonra dışarıda yakarsınız arkadaşlar. Ama yakmalısınız. Hemen gözümüzü kapatıyoruz. Ayağıma geldin, bana geldin, bana döndün, bana gel, ayağıma gel, kapıma gel, iş yerime gel, evime gel, sokağıma gel, bulunduğum yere gel, bana gel, bana dön. 7 7 7 aldım, kabul ettim, mucizeyi kabul ettim, hayatıma seni çektim. Eğer hayatınıza çekmek istemiyorsanız söylemeyin, ağzınızdan çıkan cümleler önemli. Sadece gelmesini istiyorsanız gel deyin. Ne istiyorsanız hepsini söyleyebilirsiniz. Bana geldin, bana döndün, bana gel, bana dön, ayağıma gel, ayağıma geldin, kapıma gel, iş yerime gel, hayatıma gel. Bana gel. Bir şekilde bunları tekrarlaya tekrarlaya, telepati çalışmanızı yapa yapa, gözünüzü kapatıp onu görene kadar, uğraşana kadar, ona gidene kadar, size geldiğini hayal edene kadar ve ayağınıza geleceği eminliği yüzünüze vursun. Mutlu olun, keyifli olun.
Bilin ki gelecek, bilin ki dönecek, bilin ki bize ulaşacak, ayağımıza gelecek arkadaşlar. Biz istersek gelecek. Gökyüzü, evren, Tanrı, Allah onu bana gönderdiğin için sana sonsuz teşekkür ederim. Onu bana gönderdiğin için sana minnettarım. Teşekkür kısmı ritüelde en önemli yerlerden birisi arkadaşlar. Ritüelimizi olmuş gibi kabul etmemizi sağlar ve evrenin bize gerçekten onu göndereceğini ya da ne arzu ediyorsak onu sağlar. Teşekkür kısmı önemli. Ritüelde mutlaka teşekkür ediyoruz. Zaten içeriklerimde hep anlatırım. Hep anlatmaya devam edeceğim arkadaşlar. Güzel bir şekilde teşekkürümüzü ediyoruz. Enerjimizi yönlendiriyoruz ve akışa geçiyoruz. Hemen bırakıyoruz elimizi, telefonumuzu, şeyimizi. Ne yapıyorsak temizlik mi yapıyoruz, yemek mi yapıyoruz, yemek mi yiyoruz, dışarı mı çıkıyoruz, arkadaşlarımızla mı gelişiyoruz? Evde oturup bu beklenti içerisine girmeden, beklenti içerisinde olmadan, enerjimizi yormadan, hadi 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 olmadı, olmuyor, olmayacak mı gibi bir olumsuzluk istemiyorum. Böyle bir duygu yok. Böyle bir duyguya girerseniz biz sonuç alamayız. Hadi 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 niye olmadı, niye olmuyor, gelmedi. Gelecek arkadaşlar, sakin, relax. Sakince ritüelimizin süresini, sürecini, evrenin bize vereceği tarihi bekleyeceğiz. Beklentiye girmeden, sabırsız olmadan, beklentiye girmeden, enerjimizi yormadan akışta kalalım. Bu şekilde ritüellerimizden hızlı bir şekilde sonuç alırız. Olmuyordur, sürekli yapıyorsunuzdur, sıkıntı yaşıyorsunuzdur, sıkıntılı bir konudur, enerjiniz yetmiyordur. Konuyu çözümler tarot açar, ona göre de ritüel yaparız. WhatsApp'tan yazabilirsiniz. Bir videomun daha sonuna gelmiş bulunmaktayım. Her akşam saat 8'de tekrardan görüşmek dileğiyle. Mottomuz: kendinizi sevin, kendinize değer verin, enerjinizi şifalandırın. Siz kendinizi sever, değer verirseniz sizi sevecek ve değer verecek kişiler gelir. Ya da hayatımızdaki kişiler size değer verir ve sizi sever. Önce kendinizden başlayın, iç şifanız olsun, şifalar sizinle olsun. Kabul edin lütfen arkadaşlar. Enerjim sizinle olsun. Kabul edin lütfen arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Kocaman bir MC ailesiyiz. Aileme yeni katılanlar, sevgiyle kucaklıyorum sizleri. Kendinize iyi bakın. Kendinize değer verin. Taşlarla buluşun. Abone olmayı unutmayın. Videomu beğenmeyi unutmayın. Aldım kabul ettim yazmayı unutmayın. Çan var, ona basmayı unutmayın. Her akşam görüşeceğiz. Yarın akşam da görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.